Tarihin ilk kıskançlık hikayesi, ilk trajedisi ve insanlık tarihine kazınan ilk büyük ders. Habil ve Kabil'in hikayesi sadece bir kardeş kavgası değil, insan doğasının derinliklerine inen bir yolculuk. Neden Kabil Habil'e kıskançlık besledi? Tanrı'nın kabul ettiği kurbanla reddiği arasındaki fark neydi? Ve bu olay bizlere bugün hala ne anlatmaya çalışıyor? Bilgi Verecek Şeyler kanalında bu kadim hikayenin ardındaki gizemleri ve insanlık tarihine bıraktığı derin izleri keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Çünkü bu hikaye düşündüğünüzden çok daha fazlasını barındırıyor. Adem ve Havva'nın oğulları olan Habil ve Kabil, insanlık tarihinin en çarpıcı ve trajik hikayelerinden birinin kahramanlarıdır. İnsanlığın ilk ailesinde yaşanan bu olay, bugün bile tüm insanlığa dersler vermeye devam ediyor. Aile düzeni ve kardeşlerin yaşamı. Rivayete göre Havva her doğumunda biri erkek biri kız olmak üzere ikiz çocuklar dünyaya getiriyordu. Kabil, ikizi İklima ile, Habil ise ikizi Lebuda ile doğmuştu. O dönemin kurallarına göre bir batında doğan erkek diğer batında doğan kızla evlenmeliydi. Yani Kabil Lebuda ile, Habil ise İklima ile evlenecekti. Kardeşlerin meslekleri ve karakterleri. Kabil toprağı işlemeyi seçmiş bir çiftçiydi. Güçlü, hırslı ve biraz da sert mizaçlı bir karaktere sahipti. Habil ise çobanlığı seçmişti. Yumuşak huylu, merhametli ve dindar bir yapısı vardı. İki kardeş de kendi alanlarında çalışıyor, üretim yapıyorlardı. Evlilik meselesi ve ilk anlaşmazlık. İlk büyük anlaşmazlık evlilik konusunda ortaya çıktı. Kabil, kendi ikiz kız kardeşi İklima'nın daha güzel olduğunu düşünüyor ve onunla evlenmek istiyordu. Bu durum ilahi kanunlara aykırıydı. Adem oğullarına Allah'a kurban sunmalarını ve kimin kurbanı kabul edilirse onun haklı olacağını söyledi. Kurban olayı, Habil sürüsünden en güzel, en sağlıklı koyunu seçti. Bu seçimi yaparken içtenlikle Allah rızası için en iyisini sunmak istedi. Kabil ise kalitesiz, çürük sebze ve meyvelerden seçti. Bu seçimi yaparken cimri davrandı ve gönülsüzdü. Allah'ın kararı gökten inen bir ateşle belli oldu. Ateş Habil'in kurbanını aldı, Kabil'inkini ise almadı. Bu, Habil'in kurbanının kabul edildiğini gösteriyordu. Bu olay Kabil'in kıskançlığını daha da artırdı. Kıskançlığın zirve noktası. Kabil içindeki kıskançlık ve öfkeyle günlerce boğuştu. Şeytan da bu durumu körüklüyor, ona sürekli kardeşini öldürme düşüncesini fısıldıyordu. Sonunda bu düşünce Kabil'in zihninde iyice yer etti.
İlk cinayet. Bir gün Kabil, Habil'i tenha bir yere davet etti. Habil, ağabeyinin kötü niyetini sezmesine rağmen daveti kabul etti. Aralarında geçen konuşmada Habil şöyle dedi: Eğer sen beni öldürmek için elini uzatsan da ben sana elimi uzatmam. Çünkü ben Allah'tan korkarım. Fakat Kabil'in nefsine yenik düşmesi sonucu insanlık tarihinin ilk cinayeti işlendi. Rivayete göre Kabil, kardeşini nasıl öldüreceğini bilmiyordu çünkü o güne kadar hiç ölüm görmemişti. Şeytan ona taşla vurarak öldürmeyi öğretti. Cenaze ve pişmanlık. Kardeşini öldürdükten sonra Kabil büyük bir şaşkınlık yaşadı. Cansız bir bedenle ne yapacağını bilmiyordu. Allah iki karga gönderdi. Kargalardan biri diğerini öldürdü ve toprağa eşeleyerek onu gömdü. Kabil böylece kardeşinin cenazesini nasıl gömeceğini öğrendi. Cenaze ve ilk defin. Kabil, kardeşinin cansız bedenini önünde görünce ne yapacağını bilemedi. O güne kadar hiç ölüm görmemiş insanlık için bu tamamen yeni bir durumdu. Allah ona yol göstermek için iki karga gönderdi. Kargalardan biri diğerini öldürdü ve sonra toprağa eşeleyerek onu gömdü. Kabil, kargaları izleyerek kardeşinin cenazesiyle ne yapması gerektiğini öğrendi. İlk cenaze merasimi. Adem ve Havva, oğulları Habil'in cenazesini gömmek için geldiklerinde tarifsiz bir acı yaşadılar. Bu, yeryüzünde düzenlenen ilk cenaze merasimiydi. Rivayete göre, melekler de bu ilk defin törenine katıldılar ve insanlığa cenaze yıkama, kefenleme ve defin işlemlerini öğrettiler. Allah'ın Kabil'e sorusu. Allah, Kabil'e kardeşin nerede diye sorduğunda, Kabil ben kardeşimin bekçisi miyim diye cevap verdi. Bu cevap, onun suçunun üzerine bir de yalan eklediğini gösteriyordu. Allah, toprağın kardeşinin kanıyla kirlendiğini ve artık toprağın ona eskisi gibi bereket vermeyeceğini bildirdi. Kabil'in işareti ve sürgün. Allah Kabil'i lanetledi ancak onu hemen cezalandırmadı. Onun yerine alnına bir işaret koydu. Bu işaret hem bir ceza hem de bir koruma işaretiydi. Kimse onu öldüremeyecekti. Ancak sürekli bir sürgün hayatı yaşayacak ve huzur bulamayacaktı. Rivayetlere göre bu işaret, Kabil'in yüzünün sürekli simsiyah olması veya alnında parlayan bir işaret şeklindeydi. Sürgün hayatı ve sonrası. Kabil, ailesinden ve yaşadıkları topraklardan uzaklaştı. Nod diyarına yerleşti ki bu kelime başıboş dolaşma anlamına geliyordu.
Burada bir şehir kurdu ve çocukları oldu. Ancak içindeki huzursuzluk ve pişmanlık onu hiç terk etmedi. Ailenin yası. Adem ve Havva için bu olay çifte trajedi oldu. Bir oğullarını toprağa verirken diğer oğulları da sürgüne gitmişti. Rivayetlere göre Adem yüz yıl boyunca Habil için gözyaşı döktü. Bu gözyaşlarından vadilerde acı otlar bitti. İnsanlık için dersler. Bu olay sadece bir cinayet değil, insanlık için birçok ilkin yaşandığı bir dönüm noktası oldu. İlk cinayet, ilk cenaze, ilk defin, ilk sürgün, ilk şehir kuruluşu, olayın mirası. Bu trajik olay insanlık tarihinde derin izler bıraktı ve nesiller boyu anlatılan bir ibret hikayesi oldu. Üç semavi dinde de İslamiyet, Hristiyanlık, Musevilik bu olay önemli bir yer tutar. Hikaye, kıskançlık, öfke, pişmanlık, affedilme ve ceza temalarını işleyerek insanlığa önemli ahlaki dersler verir. Günümüze yansımaları. Bugün bile Kabil'in laneti deyimi, vicdani azap çeken insanlar için kullanılır. Hikaye edebiyattan sanata, felsefeden psikolojiye kadar pek çok alanda işlenmeye devam ediyor. İnsanın içindeki iyilik ve kötülük mücadelesini, kıskançlığın yıkıcı etkilerini ve pişmanlığın ağırlığını anlatan evrensel bir anlatı haline gelmiştir. Bu hikaye bize gösteriyor ki her kötü seçimin bir bedeli vardır ve bu bedel bazen nesiller boyu süren etkilere sahip olabilir. Ancak hikaye aynı zamanda ilahi adaletin ve merhametin de bir göstergesidir. Çünkü Kabil'e verilen işaret hem bir ceza hem de bir koruma olmuştur.